Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim. Neden bu kadar geç kaldın Kerem? Bilmiyor musun ki derse geç kalanlara ceza veriyorum. Bunu bile bile geç kaldın. Hocam bir dahakine lütfen affedin. Lütfen bir daha geç kalmayacağım. Önemli bir işim vardı lütfen. Neymiş o önemli işin? Derse geç kalmanı sağlayacak kadar önemli bir işin. Çabuk anlat, çabuk. Hocam sınıfın içinde anlatmasam olur mu? Çok önemli bir iş. Yani benim için çok özel bir iş hocam lütfen. Öyle olmaz. Hemen anlatacaksın. Eğer anlatmazsan işte o zaman seni cezalandırırım. Çabuk anlat. Bu kadar önemli bir işin varsa mutlaka bizden saklamam lazım. Dışarıda kim bilir ne yapıyorsun. Üf, hoca da var ya tam da başımın belası ya. Şimdi ne diyeceğim hocaya? Evladım, yerine geçebilirsin. Şaka yaptım. Hemen yerine geç. Eğer bir daha geç kalırsan işte o zaman seninle görüşürüz. Ve velini de ararım artık. Bu üçüncü oldu. Yerine geç ve dersi dinle. Çabuk. Derse geç kaldım. Özrünü diledin. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Sen üçüncü kez bu şekilde derse geç kalıyorsun. Eğer bir dahaki derse geç gelişinde sana hem ceza vereceğim hem de velini arayacağım. Sen bir daha düşün. Derse geç kalma konusunda tabii. Tamam mı evladım? Tamam hocam, hiçbir sıkıntı yok. Size söz veriyorum bir daha geç kalmayacağım. Elimden geldiğince hızlı geleceğim. Huh, sonunda be. Evet, dersimize başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Herkes kitabını, defterini açsın. Bugün konumuz çok kritik bir konu. Çok önemli bir konu.